Kardeşim.
Tamam.
Aslanım benim.
Mustafa Kemal asılmayacak demiş ama Ankara'da seni zora sokmayız inşallah.
Ankara için tasalanma. Canını ortaya koyan hükmü de vermeli. Allah'ın izniyle o günlerde yakındır.
Geçelim.
Nasılsın pehlivan?
İyidir bey. Miralay'ım.
Vazifene bağlılığın takdire şayan.
Emir büyük yerden Miralay'ım.
Emir senin zannettiğin yerden değil Yakup.
Maalesef siz bunu bilebilecek vaziyette değilsiniz şu an.
Ancak ben öyle bir vaziyetteyim.
Sana bu öldürme emrini kim verdiyse paşaya karşı kurulan komplonun da içinde. Gemideki bu George Finch'in adamıyla alakası olmalı.
Hüseyin'den aldım pusulayı. Sevr'den sonra telgraf makinemize el koyduklarından beri habercimiz o. Mert'ti, gözü pekti. Ta ki bugüne kadar. Bugün korkmuştu. Ben yokum gayrı dedi.
Başkası korkuttuysa biz de korkuturuz.
Sevr'i imzalayalı beri zorlaştı değil mi vaziyet?
Öyle. Düşmana vur kaç mı yapalım? İsyanlara mı koşalım? Ankara ne diyor?
Ankara milleti anlamıyor kardeşim. Alışmışlar savaş borusu öttürmeye. Milletin menfaatinin savaşa bitirmekte olduğunu anlamıyorlar.
Ee, ne olacak? Damat Ferit gibi tapusuyla verelim mi memleketi?
Asla. Haysiyetli bir anlaşma yapmak lazım. Elde olanı tutmak lazım.
Buyur. Sağ ol Emine bacı.
Afiyet olsun.
Su vereyim mi? Su, su ister misin beyim?
Lüzum yok. <clears throat> Emine bacı, misafirimiz nasıl oldu?
Buyur beyim.
İlgileniyorsun değil mi?
Tabii tabii tabii. Siz merak buyurmayın.
Abi, ben senin kadar anlamam bu işlerden. Fakat o dediğin haysiyetle anlaşmayı görene kadar savaşmaya devam etmeli.
Baba. İyi misin baba?
Nasıl oldu?
Bir tekneyle
Senin yüzünden öldü. Sizin askerlerinizin vurduğu insanlara ilaç ulaştırmaya çalışırken.
tekneyle ilaç kaçırıyorlarmış. Tekne batmış.
Deniz aldı annemi vermedi baba.
Bu çiçeği Atina'da metruk bir evin bahçesinde rastladım. Kuytu bir köşedeydi, güneş görmüyordu. Ama öylesine parlaktı ki gözlerimi alamadım. Açelya çiçeğiymiş adı. Kışın bile mağrur açarmış, göz kamaştırırmış. Tıpkı senin gibi. Ben kanlı bir savaşın orta yerinde savrulurken sen bir açelya gibi dimdik durdun Hilal. Şeref, savaş, aşk. Bütün bu kelimelere sen yeni bir anlam verdin. Bir gün belki gelir sana bir kucak dolusu açelyayla teşekkür ederim. Leon.
Az evvel bana yazdığın son mektubu okudum yeniden. Üstünden iki ay geçmiş. İçerideyken ne vakit ümitsizliğe düşsem satır satır ezberlediğim mektupların nefesi oldu bana. Çıktığımda senden gelen yeni satırların beni karşılayacağı hayaliyle yaşadım. Bulduğum ise derin bir sessizlik oldu. Bu sessizlik benim için bir cehennem Leon. Ama bilirim ki hayat herkesi imtihandan geçirir. Herkesin cehennemi farklıdır. Kiminin gözü karadır, korkmaz ölümden. Her şeyini bir ümit için feda etmiştir. Kimi yüreğinin kaldıracağından çok fazla acı yüklenmiştir. Yaşadığı hayattır cehennemi. Kimi ise boş bir hayalin peşinde heba olur. Görmek istemez kendi cehennemini. Benim cehennemim bu topraklar oldu Leon. Önce beni hapse attılar. Sonra annemi, küçük kardeşimi öldürdüler. Çıktım. Şimdi de vatan elden gitti diyorlar. Lakin yüreğimde açmış bir çiçek var. Hala bana ümit olan ve senden bir satır nefes bekleyen. Hilal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.